Herkese uzun bir aradan sonra merhaba. Bir süredir aralıklarla video atıyordum ama uzun süredir de <laughs> kameranın karşısına geçip konuşmamıştım. Bu yüzden bayağı heyecanlıyım şu anda. Sanki ilk YouTube videomu çekiyormuşum gibi hissediyorum diyebilirim. Bu bir oda yenileme videosu. Zaten şu an arka plandan da görünüyordur. Yani eski odamla pek de alakası <laughs> olmayan bir arka planla karşınızdayım şu anda. Biraz sonra izleyeceğiniz görüntüler, yani odamı yenilerken çektiğim görüntüleri aslında aylar önce çekmiştim. Ama bir türlü editlemek istemedim ya da videonun devamını çekmek istememiştim. Kameranın karşısına geçip konuşmak artık bana çok sıkıcı geliyordu çünkü. Bir de artık son zamanlarda pek izlenmediği için videolarım, yani çekesim de gelmiyordu. Hani emeklerimin karşılığını alamayacaksam neden video çekiyorum kafasındaydım. Bir nedenim daha var. O da küçük bir işletme kurmuş olmam. Şu arkada gördüğünüz masada bütün ürünlerimi yapıyorum. Yanında da raf var hatta. Orada da ürünlerim ve yaptığım malzemelerim falan filan var. Onları zaten biraz sonra göstereceğim size hepsini. Bir de böyle bir işletmem olduğu için hani çok fazla YouTube'la ilgilenmek yerine daha çok ürünler yapmaya çalışıyordum. Böyle sizi öncelikle oğlumla tanıştırmak istiyorum. Hemen getiriyorum onu da. Şekerim burada Simba. Bana bak bana. <laughs> Kameradan şu an kuyruğu görünüyor. Gel. Dur, kamerayı devireceksin yavaş. Buraya gel. Bakın. Bakın bu benim oğluşum, bu benim Simba bu. Bu benim çocuğum, bu benim çocuğum. Aşağı gitme, dur biraz daha görsünler seni, bekle. Simba yakın bir zamanda 3 aylık olacak. Bir aydır da bizimle zaten. Öyle yani ilk defa da bu masaya çıkardım şu an. <laughs> Keşfediyor her yeri. Bir baksaydık ya sana, bir görseydik, yavaş devireceksin şimdi kamerayı. Onu da tanıştırmak istedim sizinle. Çünkü bu odada onun da eşyaları var. Görünce bunlar ne demeyin diye tanıştırmak istedim. Bak, kamera en sevdiğin değil mi? <laughs> Hemen kapının yanından başlıyorum ve burada bir tane boy aynası var. Boy aynasının kenarına da ben bu şekilde bir led takmıştım. Güzel görünüyor diye. Bu şekilde bu önceden çalışma masamdaydı. Hemen altında da Simba'nın tuvaleti var. Yani kum kabı. Burada da bir şey <laughs> sallanıyor. Kendi yaptığım charm vardı. O sallanıyor. Evet. Hemen yanında benim giysi dolabım var. Buralarında bu şekilde şeyler asılı. Bunlar saç bandanası ama Simba bunlarla oynuyor diye burada bu şekilde asılı duruyorlar. Hemen üstünde paketleme malzemeleri var çoğunlukla. Şu ev gibi görünen <laughs> şey de normalde gece lambası. Simba ile uyurken onu yakmak zorunda kalabiliyorum ya da bu yanık oluyor. Ara sıra ikisini birden kullanıyorum yani. Burada dediğim gibi paketleme malzemeleri var. Yani bayağı bir karışık görünüyor. Burayı bir türlü toparlayamadım. <laughs> Umarım en kısa zamanda toparlayacağım. Burası da benim çalışma masam. Şöyle genel olarak göstereyim. İşte abajur var. Bunu yeni aldım sayılır. <laughs> Yani o da yenilerken almıştım. Gayet güzel bir ışığı var bence. Bilmiyorum. Benim bunun ışığı hoşuma gidiyor. O yüzden böyle bir şey aldım sarı ışıklı. Sonra işte kalemi, kalemler, kulaklık falan filan. Burada da kitaplar var. Defterler, test kitapları, kalemler. Öyle burada öyle o şekilde doluyor yani. Konuşamadım. Ben çok heyecanlıyım bu videoda. <laughs> Masanın genişliği benim için yetersizdi. Yani şuradaki genişliği şuradaki çizgiye kadardı.
Ama biz buraya bir ekletme yaptık. Bu şekilde buraya bunu sabitledik. Birazcık daha geniş olması için. Bence çok iyi oldu. 10 santim genişliğinde yani. Bir 10 santim daha uzatmış olduk masayı. Bu şekilde daha rahat oluyor çünkü ders çalışmak ki ben ders <laughs> çalışmıyorum şu an için. O yüzden yani çok da gerekli bir şey değilmiş gibi geliyor ama umarım okullar açılınca çalışmama devam edebilirim. Burada hemen normal sandalye var. İşte perde. Bence gri rengi kahverengi bir perde uyumlu olurdu. Bu yüzden ben de kahverengi tercih ettim. Burada da hemen <laughs> Simba'yı görüyorsunuz tırmalama tahtası ile birlikte. Burada da yatağım var. Bu yatak örtüsü English Home'un. İndirimdeyken almıştım hatta. İki taraflı da kullanılabiliyor. Yastığı tek taraflı ama nevresim takımı bu şekilde ikili. Yani beyaz, bir kısmı beyaz, bir kısmı yeşil. Ben şimdilik yeşil kısmını kullanıyorum. Bu şekilde bir yatağım var. Normalde pembe bir baza başlığım vardı ama o hiç hoşuma gitmiyordu gerçekten de. Bu yüzden ben onu tamamen kaldırdım. Yani bu şekilde yatıyorum ve gayet de rahat oluyor. Bu arada ben odanın bir önceki halini çekmeyi maalesef ki unuttum. Bu yüzden 2019 yılında çekmiştim sanırım. Bir oda turu videom var. Oradan birkaç kesiti buradan paylaşacağım. Yani bu videoya ekleyeceğim onları da. O yüzden hani eski haliyle bir nevi karşılaştırma yapabilirsiniz. Bu arada da hemen burada bir gitar asılı. Bu benim küçükken aldığım bir oyuncak gitar aslında. Ama güzel duruyor bence. Buraya bu şekilde asmıştık. Ben sürekli bu şekilde kelimesini kullanıyorum ve bundan asla vazgeçemiyorum. Bu görmüş olduğunuz masa benim küçük işletmemdeki ürünlerimi yaptığım bir masa. İşte burada ürünlerim var. Bir kısmı rozetlerden oluşuyor. Bir kısmı da bu şekilde anahtarlıklar, telefon çarmları, yüzükler, daha sonra fırça tutacakları ve yine rozetler bulunuyor. Alt tarafta da genel olarak paketleme malzemelerim var. Kavanoz görüyorsunuz. Bunları böyle geri dönüştürmeye çalışıyorum. Yani üstlerini boyayarak. Eğer güzel olursa hatta satışa da sunmayı düşünüyorum bunları. Aynı zamanda Shopier hesabımın ve Instagram hesabımın linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani küçük işletmemin hesaplarının linkleri bunlar. Kendi hesaplarımın değil. Burada işte bilgisayar. Burada da raf var. Üstünde mantar pano var. İşte raf var, çıkartmalar ve benim tripodum var. Burada da bir fil görüyorsunuz. <laughs> Bu kitaplık normalde görünüyor zaten, belli oluyordur. Ben en altına kitaplarımı koydum. Şu an bu raftaki olan tüm kitaplarımı. Çünkü diğer kalan kısımları bu şekilde değerlendirmek istedim. En üst rafta benim şu anda hesabımda olan ürünler var. Satışa sunulmuş bir şekilde yani. Hemen altında paketlemede ve normal olarak ürünleri yapmada kullandığım yine malzemeler bulunuyor. Onun altında da işte kil var, boyalarım var, fırçalarım.
Onun gibi şeyler yani. Bunun içinde de şu an kullanmadığım ya da kullansam bile sık kullanmadığım ürünler, işte test kitapları, onun gibi şeyler var. Yani ıvır zıvır dolabı diyebiliriz. Bu köşeyi de kendi çapımda süsledim. Kurumuş yapraklar, daha sonra mum ve böyle bir ışık var burada. Bunu hemen açayım. Ya züccaciye'de görmüştüm ve ben böyle şeyleri çok severim. <laughs> O yüzden aldım, hemen kaptım. Odanın genel olarak hali aynen böyle görünüyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben şu anki odamdan gayet memnunum. Öncesine oranla gerçekten gayet iyi bir oda bence. Ve çok da mutlu bir şekilde hayatımı sürdürüyorum bu odada. Birkaç aydır bu şekildeyim yani. Simba da hemen burada. Onu da biraz sonra size <laughs> kapanışta göstereceğim. Simba'yla da yine böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Hani kedimle bir günüm tarzında videolar olabilir eğer isterseniz siz de. Çünkü genel olarak şu an yapabilecek başka bir videom pek yok. Bu yüzden Simba ile videolar çekerim eğer isterseniz. <laughs> Uyukluyor hatta burada. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.